Ne diyorsun? Mehmet Çavuş'un mu?
Yok.
Kimin?
Hüseyin Hoca'nın.
He.
Oradan yedi gelmiş.
Kim? Hüseyin Hoca'nın karısı mı?
He.
E Fehime değil mi Hüseyin Hoca'nın karısı?
Evliymiş. O gece evlenmiş.
Fehime, Fehime.
O gece kaçmış evden. Sonra he?
Fehime'den önce mi bu? Fehime'den önce mi?
Hüseyin Hoca.
Ama Fehime ile evlendi o.
Hüseyin'le evlendi işte. Fehime kaçmış o gece.
Fehime kaçmış ha.
He, cahillikte kaçmış işte. Anne benim halam vardı, hala diyorduk biz.
Kim o?
Teyzem. Hasan'ın ne şeyi anası getirmiş onu gece.
Ha. Hmm.
Gece getirmiş, onun görümcesiydi. Onun Hüseyin karısı evlenince Fehime. Fehime çok yandı, halamdır diye.
Hmm.
Hasan. O da öldü ya.
Ha.
Ama Fehime iyi kadın oldu. Hep gezerdi o. O başında otomatik makine de aldılar. Hep boğaz başında beyaz örtülüydü, yürük.
Hmm.
Hem de oyalı kızları var 6 tane. Kızları alıyordu, ölüyordu.
Hmm.
Ha. Bekir Bey yok, siz gittiniz Bekir Bey'le ya.
Evet.
Onların bir kişinin evleri vardı. O otomatik eve makine kurdular.
Hmm.
Bu Zülal abla da vardı, Zikri'nin anası.
Hmm.
Emmi derdi hep.
Ha. Kime derdi emmi diye?
Hüseyin Hoca'ya derdi.
Ha.
Erişte ne ettik? O emmi derdi. Oradan. O Zülal abla demiş ki Şükrü'yü bakın, Şükrü'yü beni bakma demiş. O benden evvel öldü.
Hmm. Sen o zaman hasta mıydın?
Ha?
Hasta mıydın ki?
Hastaydım, hasta oldum ben.
Neyin vardı?
He?
Neyin vardı?
Ne bileyim ben, hastaydım işte.
Bu hastalığın mı? Niderik?
Isıtma tutuyordu.
Ha, sıtma.
Bir şey vardı. Yaprağı beliyordular bizi. Güneş alıyordu.
Ha.
Bizi yaprağı beliyordular hep.
Yaprak mı koyuyorlardı?
Eski
Üstüne yaprak mı koyuyorlardı?
yaprak topluyorlardı sabahını basıyla.
Ne yaprağı?
Bizi yaprağı beliyorlardı. Meyve yaprağı ne işte.
Ha.
Rahmetlik.
İyi mi geliyormuş o? İyi mi geliyormuş? Meyve yaprağı. İyi, hastalığı mı iyileştiriyor?
İyi geliyormuş ha.
Ha.
İyi geliyormuş rahmetlik. Babaya da koymuşlar onu yaprağı.
Hmm.
Adam işte çok aklıma geliyor.
İyi ne güzel işte bak konuşturuyorum seni.
Beni <laughs> ısıtma tutuyormuş.
Ha. Ha.
Yürüyandan yılanı belime doladılar, daha da tutmadı. Ama ısıtma tutardı beni böyle çıkardım hop hop.
Ha.
Titriyordum.
Ha. O zaman sıtma başkasında da sıtma hastalığı varmış yani köyde.
He?
Köyde sıtma varmış öyle mi?
Evet, evet. Köyde ölüm hastalığı vardı. Bir de çocuk hastalığı vardı. Boynu eriyordu çocuklar.
Ha. Vay anasını.
Bizim işte Nadire ikiz eşi.
Hı.
3 ay yaşadı Nadire. Öldü. O zaman pazarda duruyorduk etme. Ama suları döktük. Ölenin ölünün suları döküyorlardı.
Ha. İyi.
İşte aklıma geliyor.
Aferin.